Karadeniz'de bir köyün orta noktasında bir çukur varmış. Ve köydeki birçok kişi bu çukurun içine düşüp yaralanıyormuş. Köyün ileri gelenlerinden 3 kişi toplanmış ve çözüm aramaya başlamışlar. Birincisi demiş ki, çukurun yanında bir ambulans beklesin ve düşenleri hemen hastaneye yetiştirsin. İkincisi şöyle bir şey söylemiş. Çukurun yanına bir hastane kuralım, düşenleri yetiştirmesi vakit almaz demiş. Sıra üçüncüye gelmiş. La oğlum kafanız hiç çalışmıyor mu demiş. Bu çukuru kapatalım, gidelim hastanenin yanına bir çukur açalım. Masraf etmemiş oluruz demiş.